Selamlar sevgili Spor Toto izleyicileri. Bir hafta daha sonuçlandı ve yine bir milyon lirayı aşan ikramiyeyi tam on dokuz kişi kazandı. Bu on dokuz hayat artık geçen haftaki gibi yaşamıyor olacak. Yeni haftada bu kişiler yatırımları planlayacaklar, belki araba modellerine bakıyorlar, test sürüşleri yapacaklar. Ne kadar güzel değil mi? Bir yandan da on dördünde kalan bin üç yüz yetmiş dört kişi var. Sadece tek bir maç yüzünden belki doksan artıda kaybetmiş dostlar da var. Onlar da bugün tek maçtan milyonu kaçırmış olmanın mutsuzluğu ve şaşkınlığı içindeler. Yeni haftaya daha hırslı, daha dikkatli hazırlanıyorlar. Değerli yorumcumuz Totomen Batu değerlendirmelerini yeni tamamladı. Hemen kendisine bağlanıyoruz. Evet Totomen, sendeyiz.
Selam Toto sever dostlar. Yeni hafta yeni umut diyoruz ve karşımızda sanık sandalyesinde on beş tane maç. Hadi gelin biz de yargıç olalım, şu maçları bir yargılayalım. Geçen hafta ile birlikte şampiyonluk yarışı dışında bence küme düşme yarışı da belli oldu ve Kayseri Bodrum benim gözümde artık küme düştü. Buradan kurtarmaları çok büyük mucize. Çünkü üstlerindeki Sivas ve Konya'nın ben kolay kolay o puan farkının kapanmasına izin vereceklerini düşünmüyorum. Bu ligimiz için kötü bir durum olsa da biz Toto severler için aslında güzel bir durum. Çünkü ilerleyen haftalarda birçok kimse Kayseri ve Bodrum'a şans vermeyecek. Ama bu takımlar illaki kalan haftalarda mutlaka puan veya puanlar alacaklardır. İşte biz o haftaları yakalayabilirsek Toto'muzu çok güzel ikramiyelere taşıyabiliriz diye düşünüyorum. Arkadaşlar bu arada sizlere çok teşekkür ederim. Yayına başlayalı henüz çok yeni olmasına rağmen çok yoğun ilgi gösteriyorsunuz. Destekleriniz bizim için çok önemli. Lütfen beğenilerinizi, yorumlarınızı eksik etmeyin ve lütfen kanalımıza abone olun. Hep birlikte büyüyelim, hep birlikte eğlenelim, hep birlikte on beş yolculuğunda hedefe eğlenceli, heyecanlı, keyifli bir şekilde yürüyelim arkadaşlar. Ben de bu yolda otuz yıldan beri bu oyuna vermiş olduğum tecrübelerimi sizlere aktarmak istiyorum. dokuz kere ulaşmış olduğum on beş hedefine sizlerle birlikte ben de onuncu kez ulaşmak istiyorum. İçinizde ulaşmayanlar varsa onların ulaşmasına yardımcı olmak istiyorum. Ulaşanlar varsa bir kez daha ulaşmalarına yardımcı olmak istiyorum. Hep beraber bu yolda ilerleyelim ve lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayalım diyorum ve ilk maçımıza geçiyorum. İlk maçımız Samsunspor Hatayspor.
Samsunspor geçen hafta çok ağır bir yenilgi aldı. Bu hafta mutlaka evinde telafi edecektir. Kalitesi buna çok müsait. Bu maç için fazla bir şey konuşmaya gerek yok. Banko bir deyip geçiyoruz arkadaşlar. İkinci maçımız Kayserispor Konyaspor. Kayserispor'la ilgili fikirlerimi biliyorsunuz. Ben Kayserispor'u daha haftalar öncesinden beri küme düşeceğini söylemiştim. Geçen hafta evinde Trabzonspor'a karşı biraz direnç gösteri gibi oldu ama bunlar böyle e, ufak tefek rüzgarlar diyelim. Ben bu rüzgarlara pek aldanmıyorum. Konyaspor altı sezondur Kayseri'de maç kaybetmiyor arkadaşlar. Kayserispor altı sezondur Konya'yı evinde yenemiyor. Gene yenemez diyorum ve bu maçı da garanti altına almak için sıfır iki çifte şans ile geçiyoruz. Gelelim Sivasspor Beşiktaş maçına. Arkadaşlar Sivasspor'da e, göbekteki iki tane önemli stoperleri cezalı, kırmızı kart cezalısı. Beşiktaş'ta takımın yarısı Rafa Silva yok. E, Immobile'nin durumu da şüpheli. Sivasspor evinde Beşiktaş'a karşı yüzde elli kazanma yüzdesiyle oynuyor. Sivasspor her zaman zor bir deplasmandır. Hiçbir varlık gösteremeyen ve hiçbir umut ışığı vermeyen Beşiktaş'ın ben Sivas'ta galip geleceğini düşünmediğim için sizlere bu maçı bir sıfır çifte şans olarak öneriyorum. Gelelim Kasımpaşa Rize maçına. Arkadaşlar ikisi de haftaya Fenerbahçe ve Galatasaray'la oynuyor. Kasımpaşa Fenerbahçe ile, Rize Galatasaray'la. İkisi de biliyor ki bu maçları kazanamayacaklar. Futbolun arka bahçesini çok fazla konuşmak istemiyorum. Biz genelde saha içinde kalmaya çalışalım. Kasımpaşa son iki hafta Adana Demirspor ve Hatay'ı zar zor yendi. Rize Fenerbahçe karşısında müthiş bir galibiyet almak üzereydi ki alamadı. Bunu hep konuştuk. Fenerbahçe ve Galatasaray lig bitene kadar mağlubiyetle puan kaybetmeyecekler. Berabere kalırlarsa ne ala. O yüzden bu maç ikisi için de önemli. Ben kadro kalitesi ve form durumu olarak Rizespor'u Kasımpaşa'nın iki adım önünde görüyorum. Adana Demirspor ve Hatay'ı zar zor yenen bir Kasımpaşa evinde dahi olsa Rize'ye diş geçiremez diyorum ve bu maçı da sıfır iki çifte şans olarak geçelim arkadaşlar. Gelelim Alanyaspor Fenerbahçe maçına. Alanyaspor bu hafta Fenerbahçe ile oynayacağını bilerekten Göztepe karşısında sürpriz bile değil bomba diyeceğimiz bir galibiyet aldı. Olay bitti. Fenerbahçe Alanyaspor'u çok rahat geçer. Hiç de başka bir şey konuşmaya gerek yok. Banko iki. Antalyaspor Başakşehir. Arkadaşlar Antalyaspor'da beğenmediğimi size geçmiş yayınlarımızda ve geçmiş haftalarda anlattım. Başakşehir müthiş bir galibiyet aldı Samsunspor karşısında. Kadro kalitesi, hoca kalitesi, takım derinliği, nereden bakarsanız bakın Antalyaspor'a karşı bariz üstünler. Bu maçı da kaybetmezler. sıfır iki çifte şans diyoruz. Küçük kupon yapacaklar. Banko iki geçebilirler ama biz sıfır iki ile maçı garanti altına alalım. Antalyaspor'un geçen haftaki galibiyeti belki biraz moral vermiştir. Bir beraberlik kopartabilirler diyelim.
Geldik Galatasaray Adana Demirspor maçına. Direkt bir deyip arkadaşlar geçiyoruz. Konuşacak hiçbir şey yok. Bodrum Göztepe. Arkadaşlar Göztepe iki haftadır çok talihsiz mağlubiyetler alıyor. Evet. Hele e, Alanyaspor maçı benim gözümde resmen e, galiptir. Bu yolda mağlup diye bir söz vardır ya. Resmen öyle bir maç oldu. Çok daha farklı bitebilecekken bir sıfır Göztepe mağlup oldu. Bodrum'dan çok daha üstün takımlar. Ancak size enteresan bir istatistikten bahsetmek istiyorum. Bodrum T F F Ligi'nden beri evinde Göztepe'ye karşı kaybetmiyor. Arkadaşlar ikili takım rekabet analizinde bu tarz istatistikler çok önemlidir. Ve Bodrum'un da bir direnç gösterme ihtimali göz önünde bulundurursak Volkan Demirel'le de yollar ayrıldı. Göztepe bu maçı kaybetmez diyoruz. Sürpriz olarak sıfırı değerlendireceğiz ve sıfır iki çifte şans ile bu maçı geçeceğiz. Ufak kupon yapanlar gene Banko iki geçebilirler ama ilk tercihimiz sıfır iki. Geldik Trabzonspor Eyüp maçına. Trabzonspor'un bir beraberlik takımı olduğunu bu ligde Kasımpaşa ile beraber söylemiştim sizlere arkadaşlar. Geçen haftada e, freni patlamış kamyon gibi giden Kayserispor'u yenmeyi beceremediler ve gene berabere kaldılar. Eyüpspor'da Ahmet Kutucu'nun ayrılışından sonra maçlarını kazansa da çok zorlanıyor. Sivasspor'u eksik kalmasına rağmen bir sıfır çok zor yendiler. Aralarındaki ilk maçta berabere bitti. Ben gene bir kazanan çıkmaz diyorum ve Banko sıfır olarak bu maçı da kuponlarımızı arkadaşlar işaretleyip Süper Lig tahminlerimizi bitirip Avrupa'ya geçiyoruz. Toto'muzun Avrupa programının ilk maçı Dortmund-Stuttgart. Arkadaşlar Dortmund bu sene acayip bir grafik sergiliyor. İç sahada iyi bir performans, dış sahada dökülen bir Dortmund. Stuttgart Dortmund'a göre biraz daha dengeli, biraz daha e, stabil sonuçlar alıyor. Biraz daha tutarlı diyebiliriz. Aralarındaki rekabete baktığımız zaman çok az beraberlik çıktığını görüyoruz. İki takımda da mutlak hedef galibiyet olacağı için kuponlarımıza bir iki işaretliyoruz. Oynanma oranlarına baktığımızda Dortmund ağır favori gözüküyor. Fakat güven veriyor mu? Hayır. Eğer Stuttgart bu maçı kazanırsa kupon kırılması adına da çok güzel bir sürpriz yakalamış oluruz. bir iki çifte şansı mutlaka değerlendirin bu maç özelinde. Mutlaka bunu değerlendirin, kaçırmayın diyorum. Geldik Gladbach-Frankfurt maçına. Eintracht Frankfurt bu sene iyi bir performans sergiliyor ve Şampiyonlar Ligi potasında. Gladbach da evinde e, kolay kolay mağlup olmayan bir görüntü sergiliyor. Fakat kadro kalitesi, form durumu ve daha tutarlı sonuçlara imza atması sebebiyle bu maçta ben Frankfurt'u bir adım daha önde görüyorum. Ve e, Aralarındaki ikili rekabete baktığımız zaman da Frankfurt'un Gladbach'a üstün olduğunu görüyoruz. Frankfurt bu maçı kaybetmez arkadaşlar. Kuponlarımızda sıfır iki çifte şans ile bu maçı değerlendirebiliriz. Geldik Paris Saint-Germain Monaco. Arkadaşlar bakın, Toto'ya dikkat edin. Paris Saint-Germain'i genelde koyuyorlar. Paris Saint-Germain büyük bir ihtimalle şampiyon olacak. Bu belli. Burada amaç Paris Saint-Germain'i bir geçmek değil. Herkes bir yazar geçer. Paris Saint-Germain lig bitene kadar illaki puan kaybedecek. Önemli olan o haftayı bulmak ve kupon kırmak. Ve bu, ta- bu takımlar içerisinde de olası e, rakiplerden biri de Monaco. Bakın ben size şöyle bir örnek vereyim. <clears throat> İki yıl önce ben Toto'yu tutturduğum zaman on beş kişiyle Lyon Paris Saint-Germain maçı vardı. Ve ben o maça bir sıfır çifte şans yazdım. Lyon kaybetmez yazdım ve Lyon öne geçti. Son dakikalarda Paris golü buldu. Maç bir bir bitti. Ve Toto'yu on beş kişi bildi. Giresun'un Galatasaray'ı yendiği, Adana Demirspor'un da Fenerbahçe'yi Kadıköy'de yendiği haftadan bahsediyorum. O on beş kişiden biri de benim. Biz burada sürpriz arayacağız arkadaşlar. bir sıfır çifte şans ile geçeceğiz ve diyeceğiz ki Paris Saint-Germain zaten şampiyonsun. Berabere kal da Toto'da bizim yüzümüzü güldür. Tabii ki ufak kupon yapanlar banko bir yazabilirler ama ben bir sıfırla bir arayalım bir yoklayalım diyorum. Geldik Bilbao Girona maçına. Girona geçen sene çok büyük bir performans sergiledi. Uzun süre ligi lider bitirdi. Bu sene tabii ki aynı başarının gelmesi mümkün değildi. Atletik Bilbao inanılmaz bir sezon geçiriyor. Ligin flash takımı. Girona'ya göre çok daha formda, çok daha kaliteli ve kendi evinde çok net favori gözüküyor. Bu maça da banko bir diyoruz arkadaşlar. Ve programın en güzel maçı Real Madrid Atletico Madrid. Biliyorsunuzdur belki Atletico Madrid benim şampiyonluktaki favori takımım. Canı gönülden şampiyon olmalarını istiyorum. Ve Diego Simeone de benim gözümde dünyadaki bir numaralı hocadır. Ne Jurgen Klopp, ne Guardiola, Mourinho'yu zaten geçin. O benim gözümde hoca da değil de <laughs> neyse oralara girmeyeceğim. O yüzden umarım şampiyon olurlar. Çünkü geçen haftalarda da söyledim. Real Madrid bu sene geçen seneki gibi iyi değil. O maçı koparan, inanılmaz farklar atan, inanılmaz baskılı oynayan Real Madrid'den eser yok. Takım da biraz yaşlandı. Belki Ancelotti de gitme zamanı gelmiştir diye düşünüyorum. Fakat burada şöyle bir durum var. İki takım da kaybetmek istemeyecektir. Çünkü kim kaybederse e, biraz geride kalacak ve kazanan ciddi bir avantaj yakalayacak. Hem puan sıralamasında hem de moral olarak. O yüzden dengeli gideceğini düşündüğüm bir maç. Ben beraberlik bekliyorum. Hatta sıfır sıfır veya bir bir biteceğini düşünüyorum. Ve sizlere bu maçı Banko sıfır olarak öneriyorum. Ama gönlüm diyor ki Atletico Madrid kazan. Fakat Toto için sıfır diyoruz. Sevilla Barcelona. Şampiyonluktaki iki ezeli rakibinin oynadığı bir haftada Barcelona her ne kadar son zamanlarda enteresan skorlar alsa da ne yapar, ne eder bu maçı arkadaşlar kazanır. Zaten Sevilla'ya karşı bariz bir üstünlükleri var. Banko iki diyoruz. Avrupa programımızı ve Toto programımızı tamamlıyoruz. Sizlere bin yirmi dört T L'lik bir kuponla yardımcı olmaya çalıştım. Benim oynayacağım kupon bu olacak. Sizler kendinize göre tabii ki ufak, e, düzeltmeler kendi düşüncelerinize göre yapabilirsiniz. Ben bu kuponla ve bu tercihlerle sizlere ışık tutmaya çalıştım. Her zaman söylüyorum, yolumuz on beş yolu olsun. İnşallah o hafta bu hafta olsun. Ama acaba kaç kişiyle? Görüşmek üzere. Bol şans.